3. Yağmur çok şiddetli yağıyor. Çok üşüyorum da ayrı. Ay, çok üşüyorum ayrıca da. Gel, burada bir yer var. Şimdilik burada sığınabiliriz. Of, tamam. Gel, şimdilik seni şununla kapatalım. Peki biz bu havada ne yapacağız? Hiçbir yere gidemeyiz. Biliyorum. Ama ben şimdilik seni koruyacağım. Emin misin? Gel hatta şunları bir şuraya katalım. Ve evet, eminim. Işık da bulurum bize. Gerçekten. Tamam, koruyacağım seni. Teşekkürler. Rica ederim. Saat kaç bir bakayım. Saat gecenin 1'i. Uyuyalım. Tamam. Aa, ne oluyor? Ay, çok korktum. Bir anda korkunç bir şey gördüm. 22. kattan düşüyorduk. Merak etme dedim. Seni koruyacağım. Seni korurum. Ama burası su basmış. Maalesef ki başka bir yere gitmeliyiz. Gerçekten mi? Evet. Açıyorum. Hadi. 1, 2, 3. Koş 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 koş. Gel, bir ev buldum. Buraya sığınalım. <clears throat> Ama ev çok üskü püskü. Olsun, şimdilik idare edelim. Işık da yanıp sönüp duruyor.
Bak burada yataklar var. Burada yatalım. Birkaç gün sonra. Artık ben çok açım. <coughs> Bir şeyler yemek istiyorum. Çok midem bulanıyor. Ama biliyorsun paramız hiç yok. O zaman dilenelim. Tamam, dilenelim. Bunları bırak. Paku. Hadi gidelim. Ne olur yardım edin. Arkadaşım çok az. Evden kaçtık. Hiç evde iyiye bakmıyorlardı. Ne olur bir kuruş bile verin. Ne olur Allah'ınızı seviyorsunuz. Allah rahmet etsin size de. Size de. Ne olur yardım edin. Arkadaşım çok hasta. Ona ne olur yardım edin. Bir kuruş bile verseniz yeter. Allah rahmet etsin çocuklar. Size de, size de. Ne olur yardım edin. Ha ha ha, şu fakirlere baksan. Şuna bak, hiç paraları yok. Dileniyorlar. Sen fakirlere öyle davranamazsın. Zengin de olsan da davranamazsın. Aa, neden? Hakkın mı yok? Evet, çünkü belki de orada ona hizmet ettiriyorlardı. Doğru. Özür dilerim. Bana değil, onlara. Özür dilerim. Bir şey değil. Gel, bir sürü para topladık. Bunlarla kendimize yemek ve bir şeyler alabiliriz. Hadi gidelim. Dur, kovaya katalım bence. Şunları. Sığmıyorlar. O zaman maalesef kovayı burada bırakacağız. Hayır, alalım. İşe yarar, doğru. Hadi gidelim. Sen burada kal. Ben hemen alıp geliyorum. Arkadaşlar durun, şunları da alayım. Fazla paraları olmuş. Çünkü ben çok fazla para alamadım.
Tamam. Süt alayım, iyi gelir. Şunları da alayım, bitmiyorlar. Günlük meyvemizi de yememiz lazım. Şöyle ne alsam? Hı. Şunlardan alayım bir tane. Peynir alayım. Tofu peyniri. Ay yetmedi. Dur ikinci poşet alayım. Şöyle sarmalık bir şey alayım. Aa, dur şöyle alayım. Hı. Tamam. Bir de şöyle pişirmek için bir tava alayım. İçine sığmaz. Evet. Başka ne alsam? Çok şey almam lazım. Doyurmak lazım karnımızı. Bir tane de portakal alayım. Sıkarım sıkarım. Peçete de. Canımız belki cips çeker, bir de cips alayım. Tamam. Şunların aldıklarım ne kadar tutuyor? Şu. Tamam. Bir de şunu verin. Tamam, bu sizde kalabilir. Hı, ver. Tamam, poşetleri alalım. Bunu direkt size verelim mi? Biz kullanmayız. Evet, kullanmayız. Tamamdır. Dur şunun içine köpüşümü katayım. Tamam, hadi bakalım gidelim. Tavayı da aldım. Bunun üstünde ısıtabiliriz. Evet, çok mantıklı. Hı. Geldik. Hemen şuradan şunları alacağım. Tamam. Şimdi o zaman şunu bir şuraya katalım. Şunu artık kullanmayız. At buraya. Hı. Tamam, telefonları şuraya al. Tamam, şu yiyecekler de buraya da kalsın. Tavamızı da buraya katalım. Paramızı da şuraya katalım. Şunları kapat. Ben şimdilik cips yiyebilir miyim? Hı hı. Şunu yiyeyim. Yarı yarıya yeriz. Ay gelmiyor be. Şu sosis almaya çalışıyorum. Aa, neden gelmiyor bu şimdi ya? Anlamadım ki, bunun için yapışkan mı sürdüler?
Şimdi ben bunu pişirmeye gidiyorum. Tamam, o sırada ben de dinleneceğim. Öncelikle şu odunu bir yakalım. Yaktı. Tam pişmiş. Çok iyi olmuş. Burnuma sosis kokusu geldi. Pişti mi? Evet, pişirdim. Çok acıkmıştım. Yarısını ben yiyeyim. Yum yum yum. Yarısını ben yiyeyim. Oh, çok iyiydi. Evet. Merak etme. Ben seni her zaman korurum. Tamam.